Biliyorum gördüm.
Karıncalar.
Evet, Nevşehir,
Kozaklı.
Avanos, Ürgüp, Göreme.
Göre.
Burası da Çavuşin.
Ya yine diyor.
Evet.
Neydi lan bunun adı?
Çavuşin gezimiz.
Şing şang şong.
Domates.
<laughs> Japon oldum. Şing şang şong.
Niye öyle aşağıya? Gitgide küçülüyor.
Dikkat edin. Dikkat et. Kayra, gözün önüne bak.
Şu yenilendi ya.
Eski yerleşim yerleri, taştan oyma evler.
Senin göğsüne bak.
Hadi ilerle artık. Yerler bile taş olmuş be.
Malkoçoğlu buralarda yaşar.
Yerler bile taş olmuş alıştı. İşte.
Aşağı iniyoruz buradan.
Kayra, Kayra dikkat et.
Ay çok yüksek.
Ayağınız kayar, fazla kenara geçmeyin.
Geriye bahane.
He?
Kayra, şu tarafa geç annem gel.
Oldu bile.
Kayra, ayağın kayar. Bir elini bana verir misin?
Ben de kaysa yapın. Kay en fazla ölürüm ya.
Bak bak şuralara bak. Buralar neymiş böyle?
Abo. Dur dur dur.
Ta.
Bura tehlikeli yalnız.
Keçiymiş abi.
İşte biz gelince geldiğimiz yerden gidelim.
He? Buradan inemez miyiz?
Ben inerim.
İneriz de. Herkes yemez bizden.
İnemez.